Bundan yıllar yıllar önceydi. Bir yıl kadar falan. Bana çok güzel bir hesap hediye edilmişti. O hesaba bugün yıllar sonra gireceğim ve hesabın son halini görmek istiyorum. Ve sizlere de göstermek istiyorum. Duygusal bir video olacağına şüphem yok, tamam mı?
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bakalım yıllar bizi hiç değiştiremediği gibi hesabımızı da, ilk hediye edilen hesabımızı da değiştirmiş mi, değiştirememiş mi? Neler var neler yok. O hesaba bir göz atalım, bir bakalım bakalım. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu videoda yıllar önce bana edilen, hediye edilen hesaba gireceğimizi söylemiştim videonun başında. Ve bakar mısın ya? Bu nasıl tip babacım ya? Bunu, bunu ama güzel ha, Victor yakışıklı Victor yapmış anasını avradın. Düğüne mi gidiyorsun piç? Güzel bir Victor yapmış ha, dizmiş hesabı. Arkadaşlar bundan uzun zaman önce, yıllar önce Harun abi bu hesabı bana hediye etmişti. Al kullan gir istediğin gibi işte, ben onları direkt bana hesabı bana vermiş gibi saydığım için bu hesabı da bana hediye etmişti yıllar önce. Benden sonra bakalım hesap ne, nasıl değişmiş, neler olmuş. Hesabın içerisinde aktif olarak bin altı yüz kırk dört U C, on iki bin A G parası var ve bu hesapta nadir eşyaların olduğunu da biliyorum. Neyse, lafı çok uzatmıyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle abonelik çok önemli. sekiz bin abone kaldı sadece. dört yüz bin aboneye sekiz bin abone kaldı. dört yüz bin abonede arkadaşlar destansı gösteriş hesap çekilişimiz var. Bir tane. Biz yalan atmıyoruz. Biz direkt vallahi billahi gerçekten vereceğiz, göstereceğiz yani. O yüzden abone olmayı unutmayın lütfen. E, çünkü abone olmayı unutanlar var. Ben mesela gidiyorum adamla sohbet muhabbet ediyorum. Muhabbet ediyorum anasını satayım. Adam diyor ki ben senin kanalı açıyorum. Kanalı açıyor, abone bile olmamış. Baba izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. Öptüm sizi. Bana bir hareket yaptı.
Bana bir hareket yaptı.
Hesabın envanterine girdiğimiz zaman arkadaşlar bizi böyle bir şey karşılıyor. Böyle bir envanter karşılıyor. Yani e, mükemmel bir envanter diyebilirim. Şu seti birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şu setin adı neydi bunun? Zaman yolcusu seti arkadaşlar. Bunun nadirliğini de biliyorsunuz. Bu nadir bir e, kıyafetti. Bunun emojisi de var. Kendine has bir emojisi var. Bilmeyenler için hemen göstereyim. Bak bu emoji kendine has bir emoji ve bu set emojisiyle birlikte nadir bir set, nadir bir emoji olduğunu biliyorum. Böyle lorke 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 no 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 no. O haydi haydi Trabzon'du ya, pardon. Böyle bir emojisi var. Neyse, tamam mı? Daha sonracıma bunu da şekil çukulu giydirmiş. Oğlum Victor aslında yakışıklı karaktermiş de biz de yerini bilememişiz ha, ben size söyleyeyim. Onun dışında bir tane mumyamız var arkadaşlar. Beyaz mumya. Vampir kıyafetimiz, vampir setimiz var. Seri katil setimiz var burada. Onun dışında yıl dönümü seti. Royal Pass'leri göstermeyeceğim. Bizim zamanımızda da vardı bunlar. Ama benden sonra hesap bayağı bir... He, oğlum bu niye sallanıyor ya? Bizden sonra hesap bayağı bir öf öf uçmuş gibi ha. Neler neler yapmışlar oğlum bu hesaba. Avcı prenses seti. Onun dışında bakıyorum.
Nasıl?
Burada bir tane Cycle iki setimiz var arkadaşlar. Destansı bir set. Onun dışında Ciklet robot seti. Victor'a çok çok uydu gibi. Bıyıklarına kurban olduğum. Bıyıklarına çık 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 ıstırayım öyle. Onun dışında Cycle üç setimiz var burada. Ben buna Cycle diyorum da inşallah doğru diyorumdur. Çoğu Royal Pass destansı gördüğünüz gibi. Yani kaçıncı şeye kadar full şeyleri var yani, öyle söyleyeyim. Destansıları tüm Royal Pass'leri almış neredeyse. Destansı olarak bunlar var. Çok böyle ekstra ekstra bir destansı sayısı yok, tamam kabul ediyorum ama böyle yakışıklı yakışıklı güzel bir hesap. Altlara iniyorum. Bizim buralarda daha nadir, daha güzel eşyalarımız olduğunu biliyorum ben bu hesapta. Şöyle denizci haydut seti diye nadir mi bilmiyorum onu. Ama şöyle bir şey var. Koruyucu ceket. Bu da nadir değildir. Ben size nadir olanı bulup göstereceğim, bekleyin. Mesela bu bir tane destansının çakması. Bu Allah bilir ne zaman geldi, kaç T L'ye geldi ama onun dışında altına hücum seti var burada. Hangi altına? Altın mı yoksa senin altın mı? Pantolon falan, anladın mı? Orada espri. Ben yapıyorum bu esprileri de işte. Altın kalp seti var burada. Darryl Dixon'ı biliyorsunuz. Daryl Dixon mı? Darryl Dixon mı? Dixon mu? Öyle bir karakter var. Burada hayallerimin kadını seti. Allah Allah.
Allah Allah.
Neon ritimler seti. Onun dışında bu ne? Menekşe ferahlığı seti. Victor'a ne giyse yakışıyor bu arada. Bıyıklarını yediğim. Ne giyse yakışıyor anasını satayım. Böyle bir tane kurbağa turist seti. Zaten bunu yeni gelen Nusa e, patronu şeyinde hediye veriyordu. Burada Asi Hippie seti diye bir şey var. Oğlum bu hesapta nadir çoktu. Ne oldu bu hesaba ya? Balçık var. O var, bu var. Böyle iniyorum yavaştan da. Bu hesapta nadir vardı ya. Allah Allah. Ryan seti var. Bu setin ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuz. Ryan seti. Onun dışında gelinlikler, beyaz gelinlik, siyah gelinlikler falan var da. Allah Allah. Bu ne? Böyle bir şey var. Değişik düşük bir set. Böyle bir şey var. Duck seti. Oğlum bu da güzelmiş lan. <laughs> Ekstra olarak böyle gözüme çarpan bir şey yok. Ekstra yok yani ama bu hesapta nadir var diye biliyordum ben. Şu an ufaktan bir totoş oldum, tutuştum. Kafalık kısmında direkt cehennem sürücüsü kafalığı var. Aslında bu hesap tam çekilişlik hesapmış. <laughs> Böyle bir hesap çekilişi yapsak, cehennem sürücüsü kaskı var. Birkaç tane silahı var, böyle birkaç tane destansı mestansı var. İşte dört yüz bin abonede öyle bir hesap çekilişi yapacağız. O yüzden abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda R P çekilişleri de başlayacak. Söyleyeyim. Bu gördüğünüz kafalıklar var. Cehennem sürücüsünün yanında, dikenli kaskın yanında bunlar var. Ama tabii ki en güzeli dikenli kask. Kafalık kısmında bu destansılar var da bu kafalık kısmı önemli olabilir. Çünkü burada nadir olan eşyaları yakalayabiliriz. Şöyle ben bir göz atayım. Ondan sonra göstereceğim. Yok arkadaşlar, gözüme çarpan nadir bir set yok yani. Nadir bir kafalık da yok. Ama bu hesapta nadir bir şeyler var. Muhtemelen ben gözden kaçırdım. Benim gözden kaçırdığımı siz yorumlara yazın. Benden sonra hesap, ben hesabı bıraktıktan sonra uçmuş hesap anasını satayım lan. Baksana şunlara. Bunlara bakma. Az önceki destansılara bak. dört tane destansı maske var. Onun dışında çok güzel maskeler var. Yani değişik maskeler. Sürümcü maskesi var. O var, bu var, şu var. Yani bir hesaba ne gerekse onlardan var diyebilirim. Üst gömlek kısmı projot projot bir şeyler var. Burada nadir olarak şunları sayar mısınız nadir bilmiyorum ama sayılmaz. Esnedim.
Vay babayın.
Çanta kısmı bu şekilde arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi maskara çantası, teddy bear, mir bir şeyler çantası var. O var, bu var. Böyle güzel çantaları da var. Yine her renk çantalar var. Oğlum şu ne kadar tatlıymış lan. Ve dak çantası. Vallahi çok tatlıymış. Bunun bir seviyesine bakayım mı? Aa, ikisi. Oha B. Abo C. Çok güzel lan. Vallahi. Oğlum bu çanta çok güzelmiş. Keşke benim hesapta da olsa. Keşke bende de olsaydı. Neyse seti bozmayalım. Bu şekildeydi. Alt kısmında bir tane destansı ve bir ton kıyafet, değişik şeyler var. Bunlar var. Pek de bir şey yok alt pantolon kısmında. Yani sapık mısınız? Altını ne merak ediyorsunuz? Ben size gösteriyorum diye bakıyorsunuz burada, tamam ama sapık mısınız oğlum? Neyin altına bak? Ayakkabı kısmı bu şekilde. Bak bunlar da ayak severler. Tövbe estağfurullah. Biz bu envanterden çıkalım yoksa çıkamayacağız biz bu işin içinde. O yüzden bu envanterden çıkak. Silah kısmında on tane yükseltilebilir silahı var. Bir tanesi maskara M dört yüz on altı iki seviyede bırakılmış. Bir tane yedi denizler M yirmi dört dört seviyede. Burada inanılmaz lezzet tavayı üç seviye yapmış. Maskarayı iki seviyede kullanıyor. Yani Harun abi ben sana ne diyeyim ki? Burada da bir tane kertenkele var. En önemlisi kertenkele zaten. Bunu getir son görünüşe, mükemmel bir şey anasını satayım. Yemin ederim süper bir şey bu arada. Böyle bir tane kıyafet mıyafet bunlar var. Böyle gördüğünüz gibi bu da dört seviyeye kadar getirilmiş. Kertenkele kükremesi M dört yüz on altı. Burada A K M ölüm duyurusu, A V M ölüm duyurusu, U M P ölüm duyurusu, Groza ölüm duyurusu ve M K on dört ölüm duyurusuna kadar. Burada sadece M dört yüz on altı işte maskara yerine e, kertenkeleyi kullanmış. Çok mantıklı bence. Kertenkele çok daha güzel. Tabi bunu son görünüşe getirmek çok daha of yani. Keşke benim olsa. Keşke benim olsa. Silah kısmı da bu şekildeydi bu hesabın. Geldik şimdi nereye? Araba kısmına. Arabasında Uazlarında bunlar var. Burada bunlar var. Pick-up'ta bir şey yok. Sedan'da gördüğünüz arabalar var. Normal bizim zamanımızdan beri uzun zamandır sanırım U C yüklenmiyor bu hesaba. Çünkü benim zamanımda değerli bir hesaptı. Şimdi of of daha da değerli bir hesap olması gerekirken şu an böyle kalmış. Araba kısmı bu şekildeydi. Emoji kısmında bu gördüğünüz zaman yolcusu emojisi var. Vampir emoji, seri katil emojisi, mumya emojisi var bir tane de burada. Onun dışında kızıl pelerin diye bir tane emojimiz var arkadaşlar. Böyle güzel bir emoji. Sürümcü, ayaklarını yere vur, e, çember çiz, gülme, sonra kafanı salla falan filan. Sonraları da destansı şey işte emojiler, R P emojileri vesaire vesaire diyebilirim. Deniz korsanı var, gece takipçisi. Bu altlardakine bakıyorum da çılgın köpek balığı var. Çöreklenmiş yılan emojisi. Ananı, bu ne güzel la, ne güzel duruyor. Victor da ayrı bir yakışıklı olduğu için bak burada değişik güzel emojiler varmış bu arada. Beğendim, beğendim.
Tips are welcome.
Bu ne?
Götünü sallıyor Victor'a bak. Götünü sallıyor. Alan Walker D J bir tane emojisi var burada artık. Bu da aslında Alan Walker zamanı da alınmış bir emoji olduğu için nadir olabilir diye düşünüyorum. Ha nadir mi? Bilmiyorum ama nadir olabilir diye düşünüyorum. Okçu dansçısı, sağlam aparkat. Oğlum bunlar nasıl emojiler lan? Bu ne? Neşelen emojisi, sessiz ol emojisi, kızma emojisi falan filan. Bir ton emoji var işte bacım ya. Paraşütler bu şekilde. Buraların da çok bir önemi yok açıkçası. Kill aldığında yüz elli sekiz tane adam öldürdüğünde böyle bacakları yanacak. Ha bunu kullan, bacakları yansın böyle. Güzel olur. Paraşüt planörde bir tane destansı planör var. Bunda zaten rütbe görevinden alıyordu. Rütbe dedim, rank görevinden alınıyordu. Hatta Cycle üç kaykayıymış. Destansı kaykay. Bu da bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Bomba kısmında bir tane ölüm duyurulu bombamız var. Böyle bu şekilde sisler, flashlar, molotoflar. Burada bir şey varmış. Burada oyunun verdikleri şeyler var. Böyle böyle. Arka planı sadece bu var. Peki ya burada ne var? on dört tane Royal Pass'e özel iki yüz popülerlik. on dört tane bayağı bir para ediyor. Bayağı popülerlik ediyor. yedi tane çay var. dört tane Gökbörühan var. Bunlar ne acaba ya? Turuncu yeşil kristal diyor. Bunlar ne işe yarıyor ki ya? Oha. Bunlar ne? Şu an Türkiye'de var mı? Türkiye'de mi var bunlar acaba? Aynen. Büyük ihtimal Türkiye'de var. Benim asıl hesabım Amerika'da olduğu için ben bunları göremiyorum. Şu an gördüm de. Bunlar mı varmış ya T R'de? Vay ananı avradını. Güzelmiş ha. yetmiş tane de parçacığı var hesabın. Yani burada istese bu seti, bu kafalı falan alabiliyor. Veya şu açılabilir bir şey ya. Bunun çantası da güzel. Kafalığı da çok güzel. Kendisi de çok güzel baksana. Sanırım bu bende yoktu. Onun dışında oğlum şu çantalar mantalar bunlar da güzelmiş ha. Bu ne veriyor? Uçak veriyor. Neyse neyse tamam. üç tane şanslı paket var diyor, paylaşılabilir. on sekiz tane destansı amblem var. Anasını avradını. Bunları etkinlik sona erdi. Bunlar ne işe yarıyor? Hesapta bayağı bir popülerlik birikmiş aslında. Yani atılabilir. Şu an girip kendi hesabıma atasım var da. Hesap genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Destansı gösteriş. Ben size videonun başında kaç destansı olduğunu göstermedim. Onu da hemen bir göstereyim. O da gördüğünüz gibi altmış beş destansı işte. Mesela çekilişe böyle bir hesap çok güzel, çok rahat bir şekilde gider diye düşünüyorum. altmış beş destansı var. Destansı gösteriş. Onun dışında gördüğünüz gibi çok güzel kıyafetler var. Çok güzel şeyler var. Silah kısmı güzel bir şekilde. Benim de aklımda böyle bir hesap var. dört yüz bin abonedeki hesap çekilişinde böyle bir hesap çekilişi yapacağımı düşünüyorum kesinlikle. Bu hesapla birkaç tane lobi girip şöyle iki üç troll yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte Victor'la Victor'la gireyim, iki tane taklamakla atayım. Bakalım nasıl olacak. Sizler de hala abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destansı gösteriş yakaladım bir tane. Gir. Gir gel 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 gel. Oo, maskaralı takımdan ha. Bir de arkadaşlar sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Yorumlara bol bol lütfen bol bol yapın. Bunu toplulukta da soracağım. Eski video tarzlarında yani lobi troll olur, eğlence parkı troll olur, bizim önceden yaptığımız yerel sohbet troll olur. Bu videolar eskisi gibi gelsin mi? Yani fakir olarak girelim lobiye, zengin olarak çıkalım mesela. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen buraya kadar izleyen herkesten rica ediyorum. Bu zamanı etiketleyip işte ne zamansa on yedi sıfır üç örnek veriyorum. Ee, Oraya işte gelsin izleriz istiyoruz falan filan yazarsanız ben de size göre hareket edeceğim. Çünkü oyunda çekebileceğimiz bir içerik kalmadı. Elimizden geldiği kadar içerik üretmeye çalışıyoruz ama mesela lobi troll çekmek istiyoruz. Eskidi diye izlenmez diye lobi troll çekemiyoruz. Mesela gidip emoji kapışma çekeceğiz. Çok fazla çektik. Siz sıkılırsınız diye daha fazla çekmek istemiyoruz. Gidip set alıyoruz, çark açıyoruz, kasa açıyoruz, para harcıyoruz. Sizin en çok istediğiniz lobi troll mü, eğlence parkı troll mü, yerel sohbet troll mü, kasa açılımlar mı, çark açılımlar mı, ne istiyorsunuz? Bana bunu yorumlarda yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü ben de sizlere göre hareket edeceğim. Sizlere göre video çekeceğim için ne izlersiniz onu çok merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Benim sizden ricamdır. Ve abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum hepinizi. Yorumlarda görüşürüz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Bay bay.